Avrupa'da şifa günleri düzenliyorum. Yüz yüze yapacağım meditasyonlarla şifanıza çok daha kolay ve güzel şekilde vesile olacağımı düşünüyorum. Bekleyin, ülkenize, şehrinize geliyorum. Tam doksan gün boyunca. Bu bekleyememiş. Acelesi var. Hemen şimdiden yola çıkmış. Siz de şimdiden yola çıkınız. Her varlığın ruhu var. Ayakkabının, çorabın, yerdeki çöpün, taşın, toprağın, hayvanın, bitkinin, dünyanın, yıldızların, uzay boşluğunun ruhu var. Varlıklara iyi davranırsak, onların ruhları bize rüyalarında dahi dua eder. Onlara kötü davranırsak, onların ruhları rüyalarında dahi bize beddua eder. Her varlığın ruhu var. Ayakkabının, çorabın,